Merhaba arkadaşlar, e, kanalıma hoş geldiniz. E, Angular J S örneklerle Angular J S e, derslerinin e, on dersini geride bıraktık arkadaşlar. E, şimdiye kadar e, kırk e, dosya, kırk e, kod snippet incelemiş olduk. E, böylece e, kırk birinci e, dosyadan itibaren e, sizlerle paylaşıp e, paylaşımlı ekranda e, dosyaları, e, kodları e, Eclipse I D E üzerinde çalıştırmaya e, gayret ediyorum arkadaşlar. Kolay gelsin diyorum. Evet, e, kırk birinci dosyadayız arkadaşlar. E, bu e, bölümün adı e, Scopes, yani kapsam ya da içerik anlamında arkadaşlar. E, bu e, Angular J S programlarının e, özelliğini daha önce anlatmıştım. E, kaynağa kitapla erişiyoruz. E, daha sonra e, H T M L kodu içerisinde e, div e, sekmesi içerisinde e, e, uygulamamızın adını ve denetleyicimizin adını belirliyoruz arkadaşlar. Uygulamamızın adı MyApp Symbolic e, ve de N G Controller dediğimiz e, denetleyicimizin adı da MyControl. E, bunları ileride e, kullandığım yerlerde nasıl eşleştiklerini göreceksiniz arkadaşlar. E, burada e, unordered list diyerekten e, şöyle bir e, liste var arkadaşlar. E, bunlara e, e, button e, e, mermi e, izi e, listede deniliyor. Yani numaralı değil, e, sadece e, isimlendirme e, listeleri, yani e, başlarında etiket yok. E, N G repeat diye bir değişken tanımlıyorum arkadaşlar. Bunu bundan sonra e, sıklıkla duyacaksınız, göreceksiniz. N G repeat e, tırnak içerisinde x in names. E, bakın bu e, Python'daki e, iterasyona benziyor arkadaşlar. Aynen e, Python, e, Python'daki iterasyon tekrarlama e, e, programına benziyor. Program parçacığına benziyor. Öyle ki burada da e, x değişkeni e, kullanılacaktır arkadaşlar sayaç olaraktan. E, burası e, bu e, programın e, can e, can e, alıcı tarafıdır arkadaşlar. E, burada da e, e, klasik e, script tagleri içerisinde e, Angular Application'ın e, e, yapısını, modül yapısının oluşturulmasını görüyoruz. E, neyi kabul ediyor? E, yukarıda ismini e, verdiğimiz MyApp ve de bir e, köşeli parantez içerisinde e, bir sembolü e, gösteriyor. Burada e, app e, nesnesini, subject e, objesini oluşturduktan sonra arkadaşlar controller denilen nesneyi e, metodu çağırıyorum. Yukarıda controller'ı da myControl'la e, ilişkilendireceğim arkadaşlar. Aynı şekilde burada e, kaç tane argüman alıyor? MyControl e, isimlendirmemi alıyor. Bir de e, function dediğim bir e, fonksiyonu argüman olaraktan alıyor. Üstelik bu function da aynı zamanda kendi içerisinde e, dollar scope denilen bir e, değişkeni e, parametre olaraktan alıyor arkadaşlar. Şimdi şunu etki alanını şuradan şuraya kadar gölgelendireyim. Bakın Dolayısıyla e, dollar scope dot names e, diyerekten bir e, listem var. Bu liste içerisinde üç tane e, öge var arkadaşlar. üç tane komponent var arkadaşlar. Hasan, Zeki, Alp. üç tane liste oluşturdum bu şekilde. E, dolayısıyla ben diyebilirim ki e, dollar scope dot names üzerinde taranabilecek, iterasyon yapılabilecek bir veri yapısını oluşturuyor arkadaşlar. Burada da e, şurada e, P ile normal H T M L e, karakteristiği içerisinde ekrana yazdırdığımız bir yazıdır arkadaşlar. İşte X değişkeni e, farklı e, değerlere e, sahip olacaktır. Re, e, tekrar, her bir tekrar neticesi diyorum. Bakın burada repetition dediğimiz e, bize burada e, tekrarın olduğunu söylüyor. Her seferinde de bu e, kapsam dahilinde bu e, bileşenleri teker teker e, ekrana yazdırıyor e, anlamında arkadaşlar. Peki bunun hemen sağ tarafında e, Live Preview e, özelliğini kullanaraktan bunun ekranda nasıl göründüğünü e, göstermek istiyorum arkadaşlar. E, bakın şurada bullet e, dediğimiz Hasan, Zeki, Alp sıralı olaraktan yazdırıldı. Bunun e, özelliği şudur arkadaşlar. Herhangi bir şekilde e, eğer ben e, bu veri dosyamda, yani backstage dediğim bu e, dosya içerisinde, H T M L dosyası içerisinde e, bir e, server tarafında bir değişiklik yaptığım anda e, bu anında e, sunucu tarafında görülmektedir arkadaşlar. E, dolayısıyla e, bu programın, yani Dynamic e, Web Page e, tasarım denilen olayın esprisi budur arkadaşlar. Yani dosyanın tekrar e, yüklenmesi veyahut da işte hizmete alınması gibi bir şey söz konusu değildir arkadaşlar. Bir sonraki örneği sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada da en favori renk diyerekten e, renklerle ilgili bir e, örnek göstermek istemiştim arkadaşlar. Burada listeli, listeli e, halde. E, şu e, örnek gerçekten çok basittir. E, en favori renk dediğim ekranda bir yazı var arkadaşlar. Burada color dediğim bir değişkeni çağıracak arkadaşlar. Color dediğim değişken e, kaç sefer çağrılıyor arkadaşlar? E, bu e, root scope'un en favori rengi, e, controller'ın e, en favori rengi ve de e, yine e, hala e, root scope'un en favori rengi diyerekten e, değişip değişmediğiyle ilgili bir e, e, aldatıcı trick e, içeren bir e, örnektir bu arkadaşlar. E, bakın bir kez daha gösteriyorum. Root scope'un favori rengi diyerekten e, color'ı kullanıyorum. Bakın burada color e, tek bir değişkendir. E, controller'ın favorite renginin e, kapsamı diyorum. Color'ı kullanıyorum. Bu kez tekrar e, eski haline döndürüyorum arkadaşlar. Root scope'un favori rengi hala şudur diyerekten. Peki öyleyse bu e, orta kademedeki controller'ın favori rengi neden değişiyor? Çünkü neden değişiyor arkadaşlar? Bakın burada şimdi gene script, script tag içerisinde şu kod parçacığına bakar mısınız arkadaşlar? Angular J S'in e, yapısını oluşturan kod parçacığına. Burada e, app diyerekten nesneyi oluşturuyorum. Yine bu ismi e, kullanıyorum. E, ve de e, app'ı bu kez Run diyerekten bir metot çağırıyorum arkadaşlar burada. Run diyerekten. Bakın bunun e, tipine bakarsanız any'dir arkadaşlar. Yani bu e, hexadesimal de olabilir, nümerik de olabilir, al-, e, alfa nümerik de olabilir, boolean de olabilir. Yani any ile bundan e, kendimizi kaçırmış oluyoruz arkadaşlar. Ve de e, run metodunu e, function diye bir fonksiyonu çağırıyor. Bu da root scope diyerekten bir e, parametresi var arkadaşlar. Root scope yukarıdaki ile e, color'la ilişkilendirecektir tahmin ettiğiniz gibi. Root scope e, parametresinin color metoduyla çağırdığımda bu kez maviye değiştiriyorum arkadaşlar. Bakın daha sonra e, e, başlangıçtaki değeri olan e, kırmızıya değiştiriyorum arkadaşlar. Burada controller diyorum, bu kez de kırmızıya değiştiriyorum. Bakın burada e, olan bitenin ne olacağını siz de tahmin eder, edersiniz. İlk önce e, elbette ki başlangıç değeri mavidir. Burada e, e, controller neyi değiştiriyor arkadaşlar? Burada scope color'ı bir anlık değiştiriyor arkadaşlar. Fakat daha sonra ben yukarıda bakıyorum. Root scope'un favorite rengi diyerekten root e, değişkeni hala tekrar çağrılıyor. Bu kez e, kırmızı geçici olarak yapılmış olan değişiklik, temporary değişiklik e, askıya alınıyor ve de başlangıçtaki yani initialization değerindeki mavi ekranda gösteriliyor arkadaşlar. Bunu da e, envanterinize almakta fayda vardır arkadaşlar. Bir kez daha tekrar edersem burada e, kod e, çok basit bir şekilde e, color parametresini üç kez çağırıyor arkadaşlar. Color parametresini üç kez çağırıyor. Fakat e, ilk çağırdığında bu e, controller'ın e, en favori rengi diyerekten başlangıçtaki initialize edilen değere, diğeri root scope'un e, değeri, diğeri de e, tekrar e, controller'ın değeridir arkadaşlar. Burada da e, çalıştırdığımızda bakın, evet, e, az önce e, dilim sürçmüş olabilir. Başlangıçtaki root scope'tur arkadaşlar. Controller bir anlık değiştiriyor arkadaşlar temporary olaraktan. Ondan sonra root scope yine orijinaldeki değerine e, sahip oluyor arkadaşlar. Yani buradaki controller fonksiyonumuz, baktığımızda controller fonksiyonumuz bunu e, red'e değiştiriyor arkadaşlar. Root scope'un başlangıç değeri de ma e, mavidir arkadaşlar, blue. Bir sonraki e, dersimize e, geldik arkadaşlar. Böylece e, scope yani kapsam e, dersleri bitti. Şimdi e, müsaadenizle e, filters, e, filtreler kısmına geçiyorum arkadaşlar. Filtreler. Elbette ki Angular J S e, H T M L e, kodları içerisinde, H T M L dosyası içerisinde e, çeşitli e, Filtreler uygulamamıza e, imkan vermektedir arkadaşlar. Burada filtreli uygulama ile ilgili şu sembolü hemen ilk önce söyleyeyim. Bu piping sembolüdür arkadaşlar. E, bir dikey, horizontal, e, vertikal bir e, bu, e, çizgi şeklindedir. Piping, yani bunu bir çeşit mantıksal e, sorgulama, mantıksal filtrasyon veya da mantıksal önerme gibi gö göz önüne alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey e, ifadelere e, daha önce e, anlatmıştım, e, hatırlıyorsanız üç numaralı e, chapter'da ifadeleri anlatmıştım. İfadelere e, filtrelerin tatbik edilmesi, uygulanması arkadaşlar. Yine e, kitapla erişiyorum. Ajax e, Google A P I nokta com'a erişiyorum. Daha sonra bunu e, MyApp diyerekten isimlendiriyorum. E, bu olmazsa biliyorsunuz çalışmıyor bu programlar. Daha sonra buna da person control diyerekten bir e, isim veriyorum arkadaşlar buna. N G controller'ın adı person control. Daha sonra ekranda şu e, metin yazacaktır arkadaşlar. The name is dedikten sonra biliyorsunuz şu e, çift dalgalı parantez içerisine bir verinin, bir data'nın gelip yerleşeceği anlamıdır arkadaşlar. Peki bu e, ve bu veriyi, bu data'yı ben nasıl süzüyorum arkadaşlar? Last name piping uppercase diyorum arkadaşlar. Demek ki gidecek bu e, program bu parçaya geldiğinde e, last name nesnesini yakalayacak ve de onu uppercase'e dönüştürecek arkadaşlar. E, daha sonra burada paragraf bitiyor. E, division kısmı burada sona eriyor. Evet, peki e, Angular'ın script tagleri içerisinde Angular'ın çalışan koduna baktığımda neler görüyorum arkadaşlar? Şunu şöyle biraz daha e, uzatayım, görülebilsin. Evet. Burada e, E, ifadem şu arkadaşlar. E, modül e, içerisinde my module dedikten sonra e, bunu işte e, ismimle çağırıyorum ve de bunu controller dediğim bir e, e, denetleyici çağırıyorum arkadaşlar. Controller modülünün e, buradaki ifadesi e, person control olaraktan e, isimlendirilmiştir. Ve de şöyle bir fonksiyon çağırıyor arkadaşlar. Bu fonksiyon, şunu kapatayım pardon şurada. Şu fonksiyon e, iki parametresi var bu arkadaş e, arkadaşlar. First name ve last name şeklinde. Burada anonim John Doe ismini kullandım. E, burada peki ben e, ifadede neyi çağırıyorum arkadaşlar? Yukarıda e, P ile e, şu paragraf ile çağırdığımda last name e, nesnesinin e, metodunu çağırıyorum. O da Doe'dur arkadaşlar. Dolayısıyla ben diyebilirim ki şu John Doe'nun Doe soyadının e, ilk harfi uppercase, diğerleri lowercase yazılmış olan şu küçük harfle yazılmış olanın tamamının bütün harflerini uppercase hale, yani büyük harfe dönüştürecektir arkadaşlar. Bakın örneğimizde de bunu görüyorsunuz. Ee, böylece e, kırk üçüncü e, kod parçacığını da sizlere anlattım arkadaşlar. E, süremiz doldu. Upload sorunlarından dolayı e, dosyayı bu büyüklükte kesmek durumundayım. Bana ayırdığınız e, zaman için teşekkür ederim. Angular J S e, dersleri uzun soluklu olacak. Bundan sonraki e, derslerde daha somut, daha e, e, elle tutulur örnekler e, vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Hepinize güzel bir gün dilerim. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.